Ben Emir.
Ben Eren. Bugün sizlerle birlikte Pokemon Go çekeceğiz arkadaşlar. Hemen isterseniz Pokemon Go'ya girelim.
Şu an Eyüp'te. Eyüp Rami'de dolaşıyoruz.
Evet.
Mahalle arasında.
Şimdi bakacağız.
Bulursak ne mutlu bize.
Evet.
Arkadaşlar bu arada kardeş kanalımız Royal Gaming TR kardeş kanalımız oldu.
Evet. Evet arkadaşlar.
Teknotub'un kardeş kanalı Eren yönetiyor kanalı ve biz de kardeş kanal olarak ilan ettik.
Evet. Evet yanımıza.
Şu an yanımızda da artı olarak Arda var.
Evet Arda, ne demek istiyorsun?
Kendisi şimdi dahil oldu.
Arda ne demek istiyorsun? Evet, bir Pokemon bulduk, evet.
Evet, bulduk.
Evet, bulduk.
Vallahi bulduk.
Evet, şimdi bir Pokemon bulduk, hemen yakalayalım. Fareye benziyor. Şöyle.
Evet.
Şurada 330 GP'lik yakalıyoruz ve yakaladık. Yakaladık, güzel.
Tamamdır abi, devam edelim.
İnşallah kaçmaz.
Evet.
İnşallah kaçmaz. Kaçmadı, tamam, çok iyi.
Sedat Bora sokağındayız.
Evet. 33 GP'lik geldi arkadaşlar. Şunu hemen bir level atlatalım.
Arkadaşlar bu arada biz bu işte yeniyiz. Biraz acemiliklerimiz olabilir.
Evet.
Yani yeni yeni videolar çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, ben bu ara oyunda biraz geliştim. 5 seviye falan oldum.
Aha. Şu an dolaşıyoruz.
Şurada bitkiler oynuyor ama belki orada bir Pokemon bulabilir.
Abi şu parka doğru gidelim mi? Parka doğru.
Evet.
Parka gidelim. Parktan aşağı ineriz falan.
Aşağı inmeyelim, parka bakalım abi.
Parktan aşağı gidelim.
Hayır hayır, parka bakalım, dönüp buradan çıkalım yine.
Tamam abi.
Parktan aşağı gidelim. Orada daha fazla kalırız.
Hayır, aşağı gitmeyelim abi ya.
Abi parktan aşağıda bir yer var. Orada bir şey döndürebiliriz.
Ama caddede çok araba geçiyor, rahatsız eder bizi.
Yok bir şey olmaz rahatsız etmez.
Abi şurası var bak.
Oyunlar ne olacak?
Dur abi.
Abi.
Abi parka götürelim. Parkta vardır abi.
Orası neresi?
Evet. Hayır, bu park değil. Aşağı parkta var abi. Ben gitmiştim önceden.
Dur abi, bu parka girelim mi? Vardır abi ben. Bu parka girelim.
Bu parka gezelim aynen. Bu park da olur.
Aynen, bir parka girelim abi.
Bu parkta bakalım var mı?
Aynen.
Hayır, Arif Paşa Parkı. Bu park mı?
He, bu park.
Evet.
Girelim abi. Vardır inşallah.
Bu inşallah.
Şimdi bakacağız.
Burada aşağıya oturalım, sonra bizim oraya gideriz.
Evet.
Evet.
Parka iyice bir bakalım çimenlik arasında falan ya.
Arkadaşlar yavaş yavaş parka giriyoruz.
Evet.
Parkta birileri var abi.
Sıkıntı olmaz ki abi.
Ses bir şey olmaz ya.
Şey, bir
Abi yalnız çok kişi var abi.
Yok ya, fazla kişi yok ya.
tur atıp çıkarız.
Hadi hadi.
Abi bir tur atıp çıkarız, bir şey olmaz. Hemen bir tur atacağız, çıkacağız.
Pikachu yok burada arkadaşlar.
Pek Pikachu mu sebep olacak?
Böyle biraz turlayalım parkta.
Evet.
Olmadı. Para yani satarsın, bir şey yaparsın yani.
İnşallah buluruz.
Bakalım yakınlarda var mı? Çimenlikler, çimen.
Burası biraz, arkadaşlar burası biraz kalabalık, kusura bakmayın.
Evet, kusura bakmayın.
Malum burası park.
Evet.
Çocuklar var.
Abi biraz daha aşağı inebilir miyiz? Lütfen.
Aynen.
Bak şuraya çevirelim.
Orada bir şey mi var?
Evet orada bir şey var. Emo. Emir.
Şu yanlarda bir yerde.
Dur dur hadi.
Dur bir dakika dur.
Bakalım.
Abi biraz daha inmemiz lazım.
Biraz daha in abi. Dur bir dakika. Ya çok yaklaştık.
Hayır.
Abi bulacağız.
Evet.
Burada bulacağız. Ben size...
Abi milim kaldı milim. Abi.
Abi bulacağız burada.
Bir dakika. Hadi aslan.
Abi milim kaldı.
Koş koş koş.
Hadi bismillah. Abi buluruz.
Dur dur dur. Hadi.
Hadi milim.
Abi yavaş gidin, buluruz bakın kaçmasın.
Tamam tamam.
Abi. Abi poket topları bulabiliriz burada yalnız.
Poketop mu? Bakayım dur bir dakika dur.
Evet biraz daha ileri hayır. Olmuyor abi biraz daha ileri lütfen.
Dur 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 dur.
Abi caddeye çıkalım.
Abi oluyor abi.
Aa Poketopu.
Abi şimdi çevir, kim çevirir?
Mu? Ben çevireyim.
Arda çevirsin abi.
Dur abi dur.
Ya da sen çevirsin.
Dur. Görüntüsü gelmesi lazım.
Arkadaşlar şu an parktan çıktık, caddeye indik bu arada.
Görüntü.
Düğmeciler Mahallesi'nde.
Evet arkadaşlar şimdi şunun görüntüsünün gelmesini bekliyoruz.
Arif Paşa Caddesi'ndeyiz şu an.
İnternetim var.
Evet.
Ama niye gelmiyor bilmiyorum.
Çevir.
Abi bekleyelim gelir.
Bu muydu?
Sabırlı olalım.
Abi dur ya.
Yeri mi gösteriyor sadece?
Mustafa abi çevirmemiz lazım biz bunu yalnız. Abi niye gelmedi?
Ya bir dakika, bir dakika şundan galiba dur. Böyle bekle çıkma, çıkma.
Olmuyor abi.
Yok sadece bu burayı gösteriyor sanırım.
Abi hayır biz gelmiştik. Biraz daha ileri gitmemiz lazım o zaman abi.
Aynen abi.
Emin misiniz?
Bir dakika şöyle yapalım. Aynen.
Evet. Şş.
Lan bilmiyoruz. Televizyon belki burada Pokemon buluruz ya.
Burada yine bizim oraya çıkıyoruz.
Abi.
Hop hop dikkat edin, dikkat.
Abi parka girmemiz lazım bizim abi mecbur.
Evet gireceğiz.
Abi parka girelim. İkinci parkı tutuyoruz bu arada.
Evet.
Düğmeciler Parkı'nı bitirdik.
Evet arkadaşlar bitirdik.
Caddeye indik ve diğer iki park var burada. İkinci parka geçiyoruz şimdi.
Bir tane motor geçiyor.
Abi bu niye çevrilmiyor onu anlamıyorum.
O bence yeri gösteriyor.
Abi biz bir kere gelmiştik ve çevrilmişti. Ve park bomboş. Ben böyle bir şey görmedim.
Aynen iyi.
Abi şansımıza park bomboş ve rahatlıkla çekebiliriz burada.
Fazla ses yok. Evet.
Evet arkadaşlar.
Hemen
İyicene gezelim, iyicene.
Abi bak ağaç çeşmesi
parkı baktıkları.
Bir saniye.
şurada şurada şurada.
Valla.
Evet öyle gösteriyor şurada.
Abi bizim oraya gelince hemen bitiririz.
Yani gözükmüyor şu an.
Evet birazdan gelecek.
Ah hadi bakalım.
Abi burada yaparız bence.
Burada bir iki tane vardır ya bence.
Vardır bence bu arada.
Abi dur abi. Abi çeviremiyoruz.
Bir dakika ne diyordur?
Abi.
Evet, try again later diyor. Daha sonra tekrar deneyin diyor.
Domuzluk mu oldu abi şimdi ne yapacağız?
Daha sonra tekrar deneyin diyor.
Bir daha deneyelim. Olmuyor.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika alayım mı?
Evet şimdi
Bakayım. Şöyle döndür.
abi biz yapmıştık.
Sonra tekrar deneyin diyor. Try again later.
Tamam abi ben şunu da o tarafa bırakalım. Başka bakalım abi.
Şurada yukarıda bir yer var arkadaşlar. İsterseniz hemen buradan gidelim.
Aynen. Parktan. Şöyle çıkalım.
Buradan da gidelim.
Evet şurası. Biz şu an bu Ali Paşa Parkı'ndayız arkadaşlar. Değil mi? Bizim park bu.
İki defa park, iki tane park var burada.
Evet. Arkadaşlar.
Şimdi şuraya doğru gitmemiz lazım.
Oradan da aşağı ineceğiz.
Evet oradan da şuraya gideriz. Oraya döneriz.
Evet. Parkın her yerini gezelim.
Aynen.
Sonra da bizim oraya gidip videoyu bitiririz arkadaşlar.
Yine yol.
Aynen öyle.
Evet. Aynen.
Ay ay ağzım kurudu.
Vallahi bayağıdır konuştuk. Ama başarılı olacağız inşallah.
Abi şu an burada Pokemon Poke Topu yapmamız lazım.
Zaten biz abi zaten video başlar başlamaz bir tane bulmuştuk.
Evet.
Bu sırada bir tane.
Abi niye olmuyor bunlar anlamıyorum. Tam önündeyiz şu an.
Sonra tekrar deneyin diyor. Sonra tekrar deneyin diyor.
Evet arkadaşlar şu an tam önündeyiz.
İnternet sıla var sende gerçi.
Var ama.
Aynen internetimizde
Acaba bir başka birisi mi aldı daha sonra? Bir dakika. Ya ne, çarpıya basarsan iptal edersin.
kalitelidir. Kaliteli. Ama abi burada çok oynuyorlar ya. Belki almış olabilirler daha önce de.
Dur bir dakika, hiç şey yapma. Olabilir.
Çünkü
Evet görüntü geldi.
Bir dakika, bir dakika. Dur durdurma.
hadi bakalım.
Dur dur.
Evet, daha sonra tekrar deneyin diyor. Daha sonra tekrar deneyin.
Abi
Abi biz yaptık yaptık bak eminim.
ben işte yaptığınız alınmıştır diyorum abi.
Almışlar işte, almış.
Çünkü burada bayağı vardı.
Alınmış.
Burada yalnız arkadaşlar evet biz geldiğimizde bayağı vardı.
Bir tane mi verdi? Kaç tane verdi size? Onu şey yapınca, döndürünce.
Abi
3 tane poke topu vermişti.
genellikle parklarda oluyor zaten.
Ben de bakarım belki.
Yani abi parklarda daha yoğunluk var.
Abi bir daha deneyelim ya abi.
Yok yok olmaz. Try again later diyor. Baksana sonra tekrar deneyin. Oha bir dakika, bu ne?
Evet orada savaş yapabiliyorsunuz arkadaşlar.
Var mı? Oha.
Evet. Ama 5 seviyeye giren arkadaşlar yapabiliyor.
Yani sen sabah iki...
Bizim seviyemiz kaç?
Ben 5 seviyeyim zaten. Ben yapabilirim. Ama şu an timim olmadığı için.
Ne olmadıysa?
Evet.
Selamünaleyküm gençler.
Evet.
Selamünaleyküm.
Yanımıza arkadaşımız geldi.
Mustafa burada.
Kim lan bu?
Mustafa, ne haber?
He iyi.
Abi şu an videodayız.
Videoda şu an.
Hadi kolay gelsin.
Hadi kolay gelsin. <laughs> Terlim çıktı.
Kanka Clash'ta en sonunda 9'u bastı.
Evet.
Tamam Mustafa, sonra konuşuruz.
Bir daha bir deneyelim. Olmazsa artık yuh diyeceğim. Olmuyor.
Abi olmazsa şey yaparız.
Şarjımızı.
Üste çıkarız ya. Bizim tarafa doğru bir
Evet.
Aynen.
ilerleriz.
Ya bir yerlerde var ama hissediyorum ya.
Ama şunu...
Abi biz yukarı gitmedik.
Aynen abi.
Köşe.
Şunun bir noktasını vereyim. Parklarda yoğunluk daha çok.
Asam'ın bir gözlüğü çıkacak var ya, gözlükle
Evet.
Öyle değil mi abi?
göreceksin.
Parklarda yoğunluk daha çok.
Evet.
O yüzden parklar biraz zor.
Evet arkadaşlar şimdi size
Bizim semtteki her parkta biz bulduk mesela.
şu an Pokemon'larımı gösteriyorum size bunlar.
Aynen hep buralardan bulduk zaten.
Kapat istersen çünkü belki vardır, göremeyebiliriz.
Genellikle bunları abi genellikle bunları parktan bulduk zaten değil mi?
Hayır zaten gelince titriyor. Evet parktan buldum.
Rami Park'a gitmek lazım aslında.
Daha parka uzak kalıyor ya şu an.
Çok çok uzak abi.
Video bayağı uzak kalır ama bir üst tarafa çıkalım köşem
Evet.
Evet şu an caddelerdeyiz.
<laughs> Yürüyoruz.
Pokemon için yürüyoruz.
Araba mı geliyor gelmiyor.
Hemen köşeye çekilelim.
Geliyor mu? Bekleyin abi.
Bir dakika.
Arabalar geçiyor şu an.
Tamam.
Ana caddede olduğumuz için arkadaşlar ana caddede olduğumuz için arabalar geçiyor.
Bayağı vardır, varmış yalnız öyle yer yakınlarda.
Yine geçiyor bir tane. O yüzden biz köşeden gidiyoruz.
Evet isterseniz kaldırıma çıkalım.
Aynen.
Aynen kaldırım daha garanti olur.
Çünkü hayatımızı...
Aslında iki tane de yanımızda telefon olacak da bir kaldırım bir kaldırım, iki tane ayrı kaldırım şey yapacaktık değil mi?
Aynen abi.
Aslında iki taraftan yapacaktık da işte aksilik.
Bir eve gidince yükleyelim Pokemon Go'yu.
Şimdi biz yine başlangıç noktamıza geldik.
Tabletime. Evet.
Hayır abi daha var.
Sayılır yaklaştık.
Bir.
Buradan başladık ama devam edelim şimdi yukarı doğru.
Biraz daha devam edelim.
Evet.
<clears throat> Şu an yollardayız, gidiyoruz.
Hala bir gözümüzde yok.
Pokemon arıyoruz.
Acaba sizin aşağıya mı insek?
Bizim aşağıda yoktur be.
Üst tarafa çıkalım.
Bence de üst tarafa çıkalım.
Mermer'e kadar gidelim.
O, tamam, oradan bir de
Abi şurada çok güzel bir yer var. Şurada bak, şu kalpler falan var burada.
acaba bahçeye mi gidiyor acaba?
Bakayım. Oha abi. Orada bir şey var.
Kalpler falan var.
Burada bir şey var.
Evet şurada, evet şurada kalpler falan var.
Benim kesinlikle Pokemon Go'yu yüklemem lazım.
Çok güzel oyun arkadaşlar.
Evet.
Tavsiye ederiz arkadaşlar. Yeni çıktı zaten.
Evet.
Evet ama
Hatta Türkiye'de daha sürmedi, APK olarak bulunuyor.
Evet, APK'sı birçok APK sitesinde zaten yer alıyor.
evet arkadaşlar, biz bu zaten <clears throat> bunun linkini belki ben aşağı koyabilirim.
Bir de şunun bilgisini vereyim. Şimdi Asus cihazlar falan, Asus'un telefonları falan Intel Atom işlemciyi kullandığı için buna tabletler de dahil. Onlar için yeni bir sürüm yayınlandı bugün. APK Mirror'dan indirebilirsiniz.
Evet.
Yani Asus kullanan, Asus Zenfone kullanan kullanıcılar artık oynayabilecekler.
Ben de o sürümü yükleyeceğim büyük ihtimal.
Şu an yine biz ilerliyoruz kaldırımlarda.
Abi Pokemon yok burada yalnız.
İstanbul caddelerinde. Abi sokağa gidelim ya, sağ taraftan gidelim.
Ya bizim oraya kadar gidelim, oradan döneriz. Sağ taraf değil, sol taraftan.
Hayır abi he, köşemden gidelim.
Köşemden mi? Ha tamam.
Tamam abi dur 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 dur.
Oradan ara mahalleye geçeriz zaten.
Durun bir dakika.
Girin girin.
Aynen, oradan ara mahalleye geçelim.
Emir dikkat et.
Dikkat edin yavaş. Ha, tamam.
Tamam abi. Sorun yok.
Şimdi gidiyoruz.
Peki. Aynı mahalleden geri döneriz.
Aynen, Sedat buraya geçeriz.
Siz buraya aşağı inelim mi?
He, şuradan aşağı ineriz yine ya.
Evet evet. Sağdan yine.
Tamam abi, motor.
Buradan yukarı mı çıksak acaba? Oradan geri aşağı mı ineriz?
Arkadaşlar bir de şu an caddelerde gezdiğimiz için motor, araba ne varsa geçer.
Evet.
Kusura bakmayın.
Araba geçer, motor geçer, bisiklet geçer.
Bisiklet rahatsız etmez de motor vatan biraz rahatsız ediyor.
Hatta var şu anda bisiklet. Biraz yapar. İnsanlar konuşuyor tabii arkadaşlar.
Bunlar sorun değil. Şu an aha,
Evet,
arkadaş bize drift show yaptı.
aynen.
Araba var yalnız şu an yanım.
Yanında araba var, geçiyoruz bunları. Şu an caddelerde abi yavaşlayalım.
Abi Pokemon. Zubat. Zubat evet.
Buluruz belki.
Bulduk.
Tamam, al abi.
Tamam.
Abi alamıyorum, ha aldım.
Tamamdır.
Şimdi yavaş.
Şimdi Zubat'ı yakalayayım. Şimdi
İkinciyi mi aldık abi?
Abi 75'lik Zubat geldi, çok iyi, yakalayacağız şimdi. Attım topu.
Senin yüzük falan var mı? Allah hayır tamam.
Yakaladık yakaladık.
Tamam abi, güzel.
Yüzük falan mı?
Çok iyi.
Yüzük falan var mı sende hiç?
Yüzük mü?
Hı. 100 CP.
Kanka şu diğer taraftan inelim.
Hayır. Ha var, 221'lik var.
Ha iyi.
Usta şu diğer yokuştan inelim. Buradan değil de diğer yokuştan.
Olmaz satarsın ya küçük mü?
Abi o ikinci. Emin misin Yağmur Market'in oraya?
Ya dümdüz gidelim ya, ne olacak?
Abi buradan değil, şuradan inelim bak, şu sağ taraftan.
Tamam.
Tamam, siz bilirsiniz.
O dik abi dik yokuştan sağda bak.
Sağ düz mü sağ mı?
Abi kaçacak bu.
Ha, biz düze gidiyoruz.
Kanka hayır bak şimdi ama sağda dik bir yokuş var, oradan inelim diyorum işte. Sonra Sedat buraya.
Sedat oraya mı diyorsun?
He, Sedat buraya geçeriz işte.
Evet.
Nereye gideceğiz o zaman?
Sedat burada bitiririz abi.
Evet, evet. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bugün bayağı bir Pokemon yakaladık.
Evet, iki tane.
Evet.
Aşağıdan kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz.
Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça.